Gözlerin Gözlerime deyince Felaketim olurdu ağlardım Beni sevmiyordun bilirdim Bir sevdiğim vardı Duyardım Çöp gibi bir olan ipince Hayırsızın biriydi fikrimce Ne vakit Karşımda görsem Öldüreceğimden korkardım Felaketim olurdu Ağlardım ne vakit Maşka'dan geçsem Limanda hep gemiler olurdu Ağaçlar kuş gibi gülerdi Bir yüzgar aklımı alırdı Sessizce bir cigara yakardın Parmaklarımın ucunu yakardın Kirpiklerini erdin bakardın Üşürdüm içim nörperirdi Felaketim olurdu Ağlardım Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limanda bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biri de fikirimce. Gürdü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarını aldı mı felaketim olurdu. a